Ha, ikili. İkili, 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 ikili. <laughs> Arkadaşlar ikili. <laughs> Biricik'te iki tane, harikasın ya. <laughs> Arabayı sana yıkatacağım. <laughs> Arkadaşlar herkese merhabalar. Yepyeni bir av gününden herkese günaydın diyerek başlıyorum videoma. Bugün yanımda sevgili eşim var. <laughs> Gece saat 1'de 1.30'da işten geldim arkadaşlar. Hani ilk defa eşim beni şaşırttı. Bu sefer kendisi beni kaldırdı. Hadi kalk balığa gidelim diye. <laughs> Mecburen İçişleri Bakanı emrettiği zaman gelmemiz gerekiyor. Bugün eşimle birlikte geldik. <laughs> Sen ne diyorsun canım?
Güzel bir av olacağını düşünüyorum, hissediyorum. Bugün düşündüm, dedim kesin alacağım. Kendime güveniyorum. O yüzden dedim kalk balığa gidiyoruz.
<laughs> Hangimiz fazla kalacak?
<laughs> Tabii ki de ben.
Sen mi?
Her zamanki gibi.
Hadi bakalım arkadaşlar, herkes iddialı. Bugün sizlere biraz istavrit tral avı yapmaya çalışacağız. Sabahın ilk saatlerinde tüy takımı, çapari takımlarıyla simli, pembe, yeşil, turuncu bu renklere güzel hamle yapıyor. Bu renklerle başlayacağız. Sonrasında da ben LRF avına geçip mikrojig yöntemiyle sizlere istavrit tral yakalamaya çalışacağım. Zaten avda kullanacak olduğum ekipmanları birazdan göreceksiniz. İnşallah güzel bir av olur bizim için. Siz de güzel, keyifli video izlersiniz. Herkese rast gelsin. İyi seyirler.
Aldım.
Aldın mı?
Aldım. <laughs>
Güzel sar.
Dediler. العدد fiyatı
Tüy etkili ya. Eşimde de tüy var.
Nerede bu? Görünmüyor.
Sar, çok yavaş sarıyor ama.
Korkuyorum gidecek diye. Bakayım ne geldi. Ay.
Sakin sar bakalım. İstavrit ya büyük ihtimal.
Ama zorluyor.
İyi vuruyor ama sert vuruyor.
Gel yaklaş.
<laughs>
Kaldır ikili ikili. Üçlü üçlü. Kaldır kaldır.
Oha.
Havaya kaldır. Sar biraz daha.
İyi.
Heh, bu sefer kısmetin bak.
Düştü biri.
Üçlü istavrit. Biraz daha sarıp kaldırman lazımdı.
Kaldıramıyorum, gücüm yetmiyor. 3 taneymiş.
Makine ipi sarmadım sonra tut. Şöyle arkadaşlar. Üçlü üçlü istavrit. Bir tanesi de jike vurmuş.
Korktum çünkü.
Düğümü kamışın ucuna kadar al, öyle kaldır.
Kaldıramıyorum işte, mesele orada ağır.
Canım ağırdaysan koca 6-7 kilo ceylanı çıkardın.
Hayır. Hamlamışım, bayağıdır gitmiyorum. Ay. Bak şimdi gene gelecek bak. Aldım.
Tamam. Sakin ol aldığında. Sarsa öyle yapma, hayır. Tasma atma, direkt sar. Düz sar.
Ha.
Normal şeydeki gibi değil. Teknede yaptığımız gibi değil.
Tamam.
Sar sen direkt.
Hadi. Hadi yapma.
Sar bakalım, sar. Bayağı mesafe atmıştım onu.
Bence bu ikili. Ağır gibi.
İkili mi, ikili mi diyorsun?
İkili.
Hadi inşallah.
Evet, ikili gibi ama. Oo.
Heh. Sar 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 sar. Sar sar, biraz daha sar, biraz daha sar.
Ay bir tane ama.
Kaldır kaldır ama güzel boy. Ver.
Ah.
Aferin. Tamam, sen bu işi çözdün ya. Arkadaşlar şu balığın boyuna bakın. Çok güzel bir tane. Eşimle kardeş. Çak. <laughs> Aldın aldın aldın, helal.
Aldım. <laughs>
Çok güzel. Güneş de vuruyor ama.
Oo.
Heh, sar sar. İkili üç tane alabilirsin ha. Onda fazla var.
Çok ağır.
Onda fazla var. Bu tarafa geç biraz. Onda bir tane fazla var. Onda heh, biraz daha sar. İki tane vardı, kaçtı biri.
Tüh.
İki tane vardı, birisi kaçtı. <laughs> Aferin, eline sağlık.
Aa, bir şey diyeceğim. Bu böyle zorluyor. Ben orkinos falan geldi sandım. Niye böyle?
Çok güçlü bu.
İki tane mi vardı?
İki tane vardı, birini kaçırdım.
Yalnız ben az önce bir şey gördüm ha.
Hadi devam.
Karşı balık geldi.
Gelir, takip eder.
Ama şey tam olmadı, kaçtı.
Şimdi durumlar eşit oldu. İkimizde aynı silikon şey var. Tüy var.
Hadi bakalım. Kıskandın mı?
Yok, ben iyi olmazsan sana vermişim yakalayayım.
Allah Allah.
Hop aldım. Ya gördün mü? <laughs> Hep sen mi yakalayacaksın?
<laughs> Ya, efsane benden ama üçlü aldım.
Düştü. Ben şimdi 4'te 5'te almazsan gör. Şu an bir tane var. Atabildiğin kadar sağ çapraza at, açığa doğru.
Şu tarafa.
Evet, şu karşı bak tekne var ya bak.
Ha, o tarafa.
Onlara doğru at. Şu an bir tane var.
Bir tane mi?
Güzel, istavrit. Hoppa. Çok güzel boy ama. Çok güzel boy. Hadi bakalım bugün eşimin şansına at hadi.
Ben geç şöyle.
At sen, ben balığı çantaya koyayım.
Aha, iyi yap.
Güzel, güzel gitti, güzel.
Tamam.
Şimdi arkadaşlar merada istavrit var. Eşim boyuna <clears throat> yakalayıp duruyor. Ben de biraz jig denemeler yapacağım. Şöyle Willy'nin bir zebra moda jigi vardı. Nerede o? Ha, burada. Şu şekilde Willy Junior. 8,5 gram arkadaşlar. Merada iri böyle tral de var. Tralin jige daha iyi vuracağını düşündüğüm için biraz jig atışları yapacağım.
Aldım. Ah, bıraktı. Güzel vurdu ama aldım aldım. Bir daha aldım, bir daha aldı.
Aldın mı?
Bıraktı, bir daha aldı.
Ha.
Dedim ya, eğer merada tral varsa jike daha güzel hamle yapar. Avcı balık olduğu için daha ilk atışımda aldım bak.
Diyeceğim bak bunu diyor.
Evet beyler, şu şekilde bir tane sarı kanat. Willy'nin Junior Jig'i. Şöyle atışımızı yapalım. Biraz dibe düşmesini bekleyeceğim arkadaşlar. Burada eşimin kullandığı da çapari takımı. Hani dörtlü beşli silikon veyahut da tüy takımı kullanıyor. Ben de jigle dibi tarıyorum ve aldım. Aldım aldım aldım. Gel bakalım. Kıskanma kıskanma bak, bunlar tecrübe.
Ya üçlü üçlü aldım ben. Ne kıskanacağım ben.
Üçlü olabilir. Buradan bak ben metal demirle balık yakalıyorum bak. He?
Benimki de metal demir. Yem yok ucunda. Neye inanacak?
Seninkinde tüy var bak. Ben burada demir parçasıyla balık yakalıyorum.
Tabii tabii tabii. Ne oldu?
Hoppa, bir tane daha sarı kanat. Abi Willy'nin jigi ya. Zebra model ya. Zaten yakalayacağına emindim. İlk atış masadan başladı.
Bekle.
Bak Kübra, bir daha yakalayacağım.
Bak bekle sen bekle.
Ah, yakalayacağım, emin misin? Bak şimdi. Bana bak, burada kocana bak. Bak jig şu an suya düştü. Bak dibe değdi şu an. Dipten aldın mı?
Aldım. <laughs>
Bak dipten zıplatıyoruz. Hop aldım. Bak bu kadar kolay.
Onu bana ver.
Bu kadar kolay.
<laughs> Ben alayım onu.
<laughs>
Sakın onu ver.
Tamam, vereceğim sana, sen biraz zaman.
Oltayı ben yapacağım.
Tamam.
Bak son bir tane daha deneyeyim. Olmazsa elimdekini alırım vallahi.
Tamam bekle.
Sen al balığını.
Bununla çekip sana vereceğim bunu.
Ne?
Bununla çekip sana vereceğim bunu, bekle.
Oo.
Vay. Hop, güzel. Şu şekilde.
Tombik.
Ha, dur.
Gitti zaten.
Şu balığımızı çantaya koyalım. Bak atışımı yapayım, bunu sana vereceğim.
Yok ben atacağım lütfen.
Yok, ben atayım sana veririm.
Ben kabul etmiyorum öyle yani bir gün benim attığım balık mı aldın dersin. Olmaz. Kendim atacağım.
Gel şimdi. Al bunu. Bu tarafa geç ama. Bu tarafa geç. Hayır hayır, bekle bekle.
Aldım.
Hemen mi aldın daha? Maşallah. Daha jig suya, <laughs> daha jig suya düştü.
Ya iyi çektim.
<laughs> Helal sana, dur.
İnanamıyorum. <laughs>
Helal sana.
Hadi.
Evet arkadaşlar, uzun süre uğraşlarımız sonucunu nihayet almaya başladık. Şu an eşim LRF yöntemiyle mikrojig kullanarak balık yakalamaya da başladı.
Gelmiyor. Taşa takıldı mı?
Tabi biraz çek çek çek, sar sar sar.
Yok yok geliyor.
Taşa girmesin, sar.
Şey takıldı sandım da balıkmış.
Heh, yok. Hayvan taşa giriyor.
Of.
Kıyıya gelsin, kaldır. Kaldır, tamam, fazla kaldırma.
Ah.
Biraz orada makineyi aç. Evet. Şu şekilde. Eline sağlık.
Ablamız senden daha usta görüyor musun?
<laughs>
Ben tekneye götürdüm, 6 kilo 7 kilo ceylan yakalıyor.
Ay bu bir ne bu?
Şu tralın boyuna bak.
Bu çok iyi.
Çok güzel boyu.
Adam akıllı zorluyor çekerken. Bu sefer ben atacağım.
Tekrar atışımızı yaptık. Aldım. Of, bu güzel. Bu biraz daha güzel. Ya gördün mü Kübra Hanım?
Bak.
Ya ben jigçiyim, tüy falan. Tamam, ikili üçlü yakalayabildim ama.
Ver bana. Ver.
Jig mi atacağım?
Meydan okuyorum sana.
<laughs>
Ciddiyim. Ne aldın?
Of. İstavrit'e bak.
<laughs>
Hoppa, istavrit'e potuk olmuş arkadaşlar. <laughs> Harikasın ya. Bugün eşimle birlikte geldim balık yakalamaya.
Ay.
Çok güzel balık.
Şimdi beni unutma. Nerede alacağım? Balık çekeceğim.
Hoppa. Oo güzel. Güzel boy. Güzel bir şey aldım arkadaşlar. Güzel bir şey aldım. Ne oldu Kübra Hanım?
Bir şey diyeceğim, bunun rengi güzel değil herhalde.
Yok. Çupra çıkmıyor abi, aynen. Bunlar da şey, muhtemelen bu tral.
Bu da sıra.
Ya güzel boyam arkadaşlar. Güzel bir tane boy bir şey aldık. Ya iri bir istavrit ya iri bir tral. Çok güzel boy. Paketlemişim. Hoppa. Şu istavritin tralin güzelliğine bak arkadaşlar. Şu şekilde Willy Junior 8,5 gram. Niye savramıyorsun onu? Dibe düşmesin bekle. Dibe düşmesin bekle. Hemen sarma. Tamam şimdi sar. Kamışı biraz da sert vur. Heh. Hoppa. Havada aldı. Jigi bırakmıştım tekrar dibe. Ha ikili. İkili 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 ikili. <laughs> Arkadaşlar ikili. <laughs> Biricik'te iki tane, harikasın ya. <laughs> Harikasın. Arkadaşlar biricik'te iki tane birden aldım. Şu şekilde. <laughs> Willy Junior sen neysin böyle ya? Tek atışta ikili. Ha. Hoppa aldım, ben de aldım. Güzel bir tane yakaladık.
Aldın mı?
Aldım aldım. Kendi yaptığım 20 gramcık arkadaşlar.
Gel Kübra. Sen bunu al. Bak şöyle yapacağım bak. Şöyle şöyle vuracağım.
Tamam.
Tamam.
Yine bende bir şans var ki.
Al dibeğinde o. Biraz daha havaya kaldır, havaya kaldır.
Öyle mi?
Biraz daha havaya kaldır. Heh, vur öyle.
Aldım.
Aldın, helal. Daha ilk atışına bak. Heh, bak bunlar teknik bilgi. Biraz da güneş vuruyor. İnşallah senin net kaydı alıyordur.
Balık gözüksün de.
Arkadaşlar bugün eşimi durduramıyorum. Tüy verdim. Tüyle ikili üçlü yakaladı. Jig takım verdim. Şu an jigle istavrit yakalıyor.
Hadi. Yunanistan adalarına gidecektik neredeyse.
Çok uzağa attım, 20 gram ya.
Nereye attın böyle?
Heh. Getir getir getir.
Aa.
Kaldır. Bir tane sarı kuyruk. Göster bakalım bize. <laughs> Eline sağlık. Nasıl bir duygu?
Güzel. Ben alışayım canım.
Eline sağlık. Çıkarabilecek misin onu? Ver.
Bir deneyeyim de.
Ben çıkarmadım, dur ver.
Şey yapmış iğnesi. Kuyruğuna bak şunun.
Hı. Bu sarı kuyruk diyoruz buna. Aldım. Aldım arkadaşlar. Çok uzaklardan bastırdım. Sen vurdurmuyor jigi.
Böyle mi?
Aynen. Bak gel sana bunu verim.
Ben onu şey yap da.
Bekle şu balığı alayım. Bunu sana veririm hemen.
Sen onu yapana kadar bir tane daha deneyeyim ben.
Harikasın. İstavrit'e bak. İstavrit'e bak. <laughs> Daha sert tutman lazım. Heh, böyle yapman lazım.
Sen Allah
Lan balık.
Aha aldım.
Helal.
Tam oldu gitti.
Kameraya da göster.
Tamam.
Aldın mı? <laughs> Arkadaşlar şu an eşim bir tane daha yakaladı. Gel bakalım.
Oha.
<laughs> Eline sağlık.
Aa.
Şu şekilde sarı kuyruk.
Tombik.
Arkadaşlar burada videomuzu bitirdik. Şöyle çok güzel bir meradan video kapanışını yapalım. Bakın burada kim var? Balıkları eşime taşıtıyorum bundan sonra. Yok öyle balığa gelip de bütün malzemeyi bana taşıtması.
Kolum ağrıdı.
Madem av ortağıyız, bütün çilesi de kederi de ortak.
Ya bu olmadı yani ama hadi neyse.
Nasıl, ağır mı balıklar?
Ağır ya.
Var mı ya?
Var tabii, şöyle koyayım.
Hadi ser bakayım arabanın üstüne şimdi onları bir.
Ha. Hazır mısınız?
Hazırım.
Şöyle gelin.
Oo maşallah iyi çıkmış.
Gel gel gel.
<laughs> Kilosuna kadar.
<laughs> Onu düşünmedim. Kaçtan verelim?
Kaçtan verelim?
Vallahi sen bilirsin.
Oo güzel boyutta varmış ha.
Sen ne diyorsun? Hepsini ben aldım. Hiçbirini kendisi <laughs> alamadı.
Ya sen kime yalan söylüyor? Videoda herkes gördü.
Oraları kes.
<laughs>
<laughs> Ay bayağı almışız.
Bayağı çıkmış.
Daha geliyor.
Arkadaşlar eşime uzun süredir av yaptıra yaptıra nihayet şu an hem LRF ekipmanlarıyla hem de açık yöntemiyle spinle kendi başına balık yakalayabiliyor.
Tabii. <laughs> Oo, çok iyiymiş.
Maşallah halen çıkıyor.
Daha var. Bekle sen. Az.
Arabayı sana yıkatacağım.
<laughs>
<laughs> Eve gidince eline kovayı al, bezi de al.
Ay daha bayağı almışız ya.
Daha çıkıyor mu?
Daha çıkıyor.
Maşallah.
Son bir tane kaldı. Evet. Buyurun.
Canım eline koluna sağlık.
Senin de.
Seninle av yapmak çok güzeldi.
Hakan şunlara bak.
Arkadaşlar bu avımızda kullandığımız ekseri mikrojik modelimiz Willy Junior'un şöyle 8,5 gram modelleriyle avlandık biz. Şöyle güzel boy. Şu balıkların boylarına bakın. Şu bir tane büyük istavrit eline alsana. Boyutu belli olsun.
Ay bu çok iyi ya.
Çok güzel boy.
Gerçekten.
Şuna bakın arkadaşlar, lüfer gibi olmuş.
Tombik tombik. <laughs>
Nasıl, keyif aldın mı bugün?
Çok iyiydi. Bunun üzerine bir kahve iyi gider. Eve gidince kendime kahve yapacağım.
Bana?
Tamam sana da yaparım hadi. <laughs>
Arkadaşlar burada videomuzu sonlandırıyoruz. Bizler sizlere elimizden geldiğince güzel, keyifli video hazırlamaya çalıştık. Umarım size videoyu izlerken keyif almışsınızdır. Şimdi karıcığım, videoyu beğenirse ne yapsınlar?
Heh.
Ha, değil mi?
Tabii ki de like atsınlar.
Bir yorum da yapsınlar.
Yani o kadar.
<laughs>
Biz gittik yorulduk ettik yani.
Değil mi arkadaşlar?
Çok görmeyin canım.
<laughs> Herkese rast gelsin arkadaşlar. Görüşmek üzere.